Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Enes Akyüz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Kafa Topu iki oynayacağız arkadaşlar. İlk önce size nasılsınız? İyisinizdir umarım diyorum ve videoma geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce maçımıza bir başlayalım. Evet arkadaşlar. Bu arada bu kafa topu internetle oynanıyor arkadaşlar.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Baba tamam. Daha yeni selam
Oyuncu orta sahaya indi ve mücadele başladı.
Evet arkadaşlar, şu hep zıplayan benim.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bomba özel gücü. Bomba topu yanlış kullandı ve bayıldı. İyi bir vuruş gelmedi. Cezası büyük kafa. Topu yavaşça işte büyük kafa.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kullandı. Kaleciye vurdu.
<clears throat> Lan sen mal mısın?
Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Şansını kafayla denedi.
Ah be.
Havadan vuruş.
Gol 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 gol. Arkadaşlar bu arada adım da Enes Baba.
Vuruyor.
seksen altı yüz yirmi altı arkadaşlar.
Ve son
dört sıfır şu anda yeniyorum.
Ayaklanmalar başladı.
Allah be.
Yanlış anlamış olabilir mi?
Allah.
Rakip kaleye atması gerek. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Bir kafa ve gol!
Gel la gel gel.
Yerden gol peşinde. Oyuncu buz kesti.
Oha ya.
Bitmesine otuz saniye kaldı. Bu golü rakibine hediye etti.
<laughs>
Şansını üst taraftan deniyor.
Arkadaşlar hep zıplayalım ki şaşırtalım diyecektim.
Havadan vuruş.
Arkadaşlar ben zıplatarak adamı şaşırtıyorum.
Bu nasıl zıplamak? Ve son on saniyeye girdik. Akıl dolu bir vuruş. Ceza sahasına doğru.
sekiz iki arkadaşlar.
Artık son düdük bekleniyor.
dokuz iki.
Bir şut. Rakibini şaşırt. Hakem maçı bitirdi.
Evet arkadaşlar yendik.
Bol gollü bir maç oldu.
Oyna diyoruz. Enerjimiz kalmadı arkadaşlar. Kalan zaman altı dakika otuz dört, otuz üç, otuz saniye kısacası. Bu saniye dolduktan sonra, dakikada dolduktan sonra canımız fullenecek arkadaşlar. Böyle videomuz birazcık kısa oldu ama olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma ee, Abone olmayı, bir dakika durun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada azıcık yorum yazın arkadaşlar. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Yorum yazın arkadaşlar. Sizden isteğim bu. Abone, like, yorum arkadaşlar. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.